Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber 40 tane kasa açılışı yapacağız. Ama öncesinde bugün İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün gazilerimize, askerlerimize ve cephede savaşan komutanlarımızı saygı, rahmetle anarak videoya başlayalım. Atatürk'ü sevmeyenlerin de anasını götünden sikeyim bu arada. Son olarak hemen şöyle bugün 20 tane yılan ısırığı, 20 tane rüyaları ve kabuslar kasası açacağız. Hemen şöyle yılan ısırığını inceleyelim. Yılan ısırığında USPS hain var. M4A4 renk cümbüşü var. Bu ikisinin Factory New'i çıkarsa güzel olur. Factory New StatTrak veya onun dışında eldiven bekliyoruz. Rüyalar ve kabuslarda da valla bizi sevindirecek çok fazla bir şey yok. Çünkü biliyorsunuz 3 videoda 100 doların üzerinde zarar ettim. Yani ilk çektiğim 3 videoda, bu videoda da bayağı para harcadım bu kasalara. Onun için bize bıçak çıkması lazım artık. Bıçak çıkmazsa çok çok fazla zarar etmiş olacağım. Yani çok zor durumda olacak yani. Çok zor duruma gireceğiz. Gece uykusunun Factory New'i çıkarsa fena olmaz. Götümüzü kurtarır Factory New StatTrak'ı falan. Bunun da Factory New StatTrak'e gelirse güzel olabilir. Hemen şöyle yılan ısırığı kasalarından başlayalım açmaya. 15 15 38 yok. 20 20 40 tane kasamız var toplamda. Yanlış oldu. Evet, ilk olarak ilk kasa Nova Karayarrak verdi. Nova Karayarrak'ı istemiyoruz biz. Bize başka bir şey ver. Nova Karayarrak verme ama. M4 yok. M249 M4 nereden çıktı ya? M249 kapkara bir şey çıktı yani. Kömür karası bir şey. Anladınız siz. Hemen şöyle devam edelim. Bu sefer ne veriyorsun bize? Pembe verdi. Pembe Deagle verdi. Pembeyi severiz. Karalara değil pembelere düşkünüz. Devam. Ya 3 tane kara yarrağı arka arkaya dizmiş yani, kara yarraktan bıktık. Bıkmaya başladık. Daha bıkmadık ama bıkmaya başladık yani. Heavy metal verdi. Heavy metal de istemiyoruz biz. Gitti yine kömür karasını verdi. Hemen şöyle devam edelim. Abi bu neymiş ya? Tamam, en büyük orospu çocuğu sensin ya. Yani yarışıyorlar şu an. Yarışıyorlar. Kara yarrakla yarışıyorlar şu an. En büyük biri diyor en büyük orospu çocuğu benim. Yok diyor en büyük orospu çocuğum ama ben hani bu sefer de bunun çıkmasıyla beraber en büyük orospu çocuğunu şey seçtim. Kömür karasını seçtim. Kömür karası daha büyük orospu çocuğu.
<laughs> Abi bu neymiş ya? Farklı bir şeyler mi versen acaba? Acaba verecek misin ya farklı bir şeyler? Böyle farklı skinler, farklı renkler. Simsiyah AK-47 verdi. Eskimişini verdi bir de. Götten yemişini verdi. İşimizi görmez. Hurdalık revolver üzerinde Legend yazıyor, King yazıyor falan filan. Arkada ne yazıyor? Şurada da bir şey yazıyor sanki. Göremiyoruz orayı. Kötü. Son 9 kasamız. Bundan ne veriyorsun bize? Tabii ki de yılan kartalı. Ne verecektim başka? Yine verdi heavy metali. Son kaç kasa kaldı? Yılan ısırığından 2, 4, 6, 7 kasamız kaldı. 7 kasada bize bir eldiven, bir ne bileyim bir şeyler ver işte. Ama güzel pahalı şeyler olsun ya. Ya bu skin'i kim yaptı Allah aşkına ya. Hani şey mi dediniz abi, öyle bir skin yapacağım ki çok kötü olacak. Bu o skin. Çok kötü olacak demişler, bunu yapmışlar. Yine heavy metal geldi ya. İstemiyoruz heavy metal. Yine karayarrak verdi ya. Nova karayarrak. Son 4 kasa. Yılan ısırığında. Yine şu rezil rüsva skin'i verdi. Hızlı hızlı bitsin istiyorum yılan ısırığı ya. Gerçekten hiç umudum yok yani bundan bir şey çıkacağından. Evet. Osimhen geldi. UMP Osimhen geldi. Yine geldi bu hurda. Hurdaları sevmeyiz. Oo, sert bir vuruş yaptık buna. Belki bir eldiven çıkar diye. Yok. Osimhen'i verdi yine. Evet. Kaldık 20 tane rüyalar ve kabuslar kasasıyla baş başa. Götümüzü şu kasa mı kurtaracak acaba? Bu kasa götümüzü kurtarabilir. Bu kasa bence götümüzü kurtarabilir.
Kurtarmadı. Bu kasa götümüzü kurtarmadı. Yoksa bu kasa mı? O kasaysa götümüz kurtulur. Yok. Öngörü verdi bu da. Bence ilk kasa ya. İlk kasanın ilk anahtarı. Banko. Geldi. Ya. Rüya bahçesi verdi. Demek ki ilk kasada falan filan kehanet yokmuş. Biz random açmaya devam. Oha! Ne? Oha! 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 Gamma Doppler Bowie. Oha! Fabrikadan yeni çıkmış Gamma Doppler Bowie. Of Allah'ım. Sonunda be. Sonunda be. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. <laughs> Nasıl olur, nasıl olur, çok güzel. Çok güzel bir şey çıktı. Hani bıçak çıktı ama bıçağın da çok güzeli çıktı. Bu ne be? Kanalın ilk sarısı, ilk sarısı geldi. İlk sarısı geldi kanalın. Oh be. Bundan sonra ne çıkarsa, güzel bir şey çıkarsa size vereceğim ya, böyle bıçak harici, bıçak harici tabii ki de, bıçak harici bir şey çıkarsa güzel, onu size vereceğim. Bu videonun şerefine. Oh be, kalbim. Kalbim var ya şu an nasıl atıyor. Gamma Doppler Bowie ve fabrikadan yeni çıkmış. İlk defa yüzümüz güldü ya. İlk defa fabrikadan yeni çıkmış geldi. Oh. Artık çok umurumda değil ne geldi. Artık çok umurumda değil. Artık çok umurumda değil. Oh be. Sonunda ya, götümüzü büyük topladı ve büyük kârdayız şu an ya. Büyük kârdayız. İnanılmaz oldu ya. Müthişti. Dönüp bir daha bakmak istiyorum ya. Bir an önce şu kasalar bitsin de bıçağımı inceleyeyim ya. Bir an önce bitsin. Güzel bir şey çıkarsa da size vereceğim ya. Az önce bir tane MP7 çıktı. Aslında onu verebilirim. Yani şu an en iyi o. Çok heyecanlıyım şu an. Aşırı heyecanlıyım.
Sonunda ya. Yorumlarda en son attığım video çok az izlendi. Ve bir kişi rüyalar ve kabuslar aç dedi. Onun için bugün rüyalar kabuslar açtım. Vallahi Sikit aşağı sağ olsun. İsmini unuttum şu an ama Sikit aşağı harbiden sağ olsun. Bıçak çıkardık yani. Son 9 kasamız. Yine tavukların geçidi geldi. Ya size de şöyle bir AK-47 verse Factory'ni onu versem size çok güzel olur. Melon Drama geldi. Bu da güzel, bunu ben kullanırım. Güzel skin. Abi Gamma Doppler çıkması çok güzel oldu ya. Hani bıçak çıkabilir evet. Ama kötü bir bıçak da çıkabilirdi oradan. Hani böyle bir 150 dolarlık falan bir bıçak da çıkabilirdi belki. Ama inanılmaz bir bıçak verdi ya. Bobby Gamma Doppler. İnanılmaz oldu. Tuzağa düşmüş Mac'ten. Son 5 kasamız. O kadar rahatım ki şu an var ya. Hani o kadar rahatım ki. Müthiş. Yani sikim de aşağıma denk şu anda. O yüzden hızlı hızlı açıyorum. Ya bu skinde de bir şey var herhalde. Sürekli bundan atıp duruyor. Fabrikadan yeni çıkmış attı. Aslında görüntüsü de fena değil. StatTrak de geldi. Bunu kullanabiliriz belki. Takarız otomuza. Oto kullanmıyoruz ama kalsın, envanterimiz renklenir en azından. Evet. Boka bulanmış bir yükselen ruhlar. Son iki kasamız. Son iki kasadan ne verecek bize? USP verdi. Boka bulanmış bir cehenneme bilet. Son kasa. Rüyalar ve kabus arkası. Bu kasayla birlikte videomuz bitecek. Bunda da Mac 7 verdi. Mac 7 öngörü. Hemen şöyle ben bir envantere gireceğim. Şurada Bowie Knife'ımız burada gördüğünüz gibi. Şuna bakar mısınız ya? Şu parıltıya bir bakar mısınız ya? Bu nedir abi? İnsan nasıl bir şey böyle bir şey yapabilir? Elimde nasıl tutacağım ben bunu ya? Tutmaya kıyamam bunu elimde tutmaya ben oyunda. Şuna bak nasıl parlıyor bak. Bak bak üf. Müthiş bir şey geldi ya. Müthiş bir şey geldi.
Bowie Knife'ın kanalın ilk sarısına, ilk bıçağını özel. Şurada MP7 var. Uçurum hayaleti. Yani bunu vereceğim. Bu videoya özel vereceğim bunu. Bu videonun altına şey yazalım. MP7 uçurum yazan herkese ben aralardan MP7 uçurum yazan herkese seçeyim. Aradan uygulamaya çektireyim. Kim çıkarsa ona verelim bunu. Hemen hediye edelim. Tabii hemen hediye edemeyeceğiz. Ama belli bir zaman sonra edeceğim hediye. O yüzden yorumlara MP7 uçurum yazalım ki isteyenleri ben oradan seçebileyim. Onun dışında şöyle hemen ana sayfaya dönelim. Arkadaşlar videolarımıza yeteri kadar like gelmiyor. Yani videoları beğenirseniz, bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Abonemiz, konuşmayı unuttum. Abonemiz hala çok düşük. Aboneyi yükseltmek istiyorum. Onun için de abone olursanız ayrıca çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.